Merhaba arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olur inşallah hepinizin. Bugün kendi kültürüme, ben Tekeliyim demiştim. Teke'de işte ben köyündeyim. Şey yapardık, Arife günleri arefelik yaparlardı kendi köyümdeki komşular. Annem de yaparlardı. Ben de yapayım videosunu dedim, paylaşayım. Malzememiz un, mayalık, işte azıcık tuz, başka bir şey yok içinde. Süt var bir fincan, tuz suyuna güzel bir yumuşacık bir hamur yapacağım. Her arefe günü yaparlardı. Kurban Bayramı veya Ramazan Bayramı'nın arefesi illa derlerdi ki işte ölmüş ruh, ölmüş geçmişlerimiz gelecek, gelir arefe günleri, yapmadığınız zaman üzülürler, küserler derlerdi. Öyle bir gelenekleri vardı. Yaparlardı. Ben de dedim ki anı olarak kalsın yapayım. Çocuklarımız da ileride belki annemgil bunu yaparmış diye şey yapsınlar. Bilmiyorum, beğenir misiniz, beğenmez misiniz onu da bilmiyorum. Bu köyümün kültürü olarak olduğu için paylaşım videosunu istedim. Şimdi hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Ben 92'den sonra köyde bayramları geçirmedim kendi köyümde. Arifeleri de, ama şimdi de yapıyorlar mı sormadım da, ama o zaman yaptıkları için aklımda kaldı. Yapayım dedim, paylaşayım sizlerle. Yaparlardı, komşularla verirlerdi. Herkes komşulara götürür, komşular bize getirirdi. Biz ne sararlardı annemgilde. Derlerdi ki Arefe günü geçmişlerimiz kuş olmuş, kuş olur gelir ruhları evimizin önündeki ağaca konar. Biz de kardeşlerimle, bacılarımla işte otururduk evin önüne. Ağaçlara bakardık, hangisi nenem, hangisi ebem. Öyle bir şey anılarımız var. Onun için bunu da yapayım da istedim. Çocuklarım da ileride görsün, söylemedim de onlara. Daha önce de böyle poğaça türü şeyler yaptım ama Arefe günleri bunu ilk defa yapacağım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi ben hamurunu yoğurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii onlar çok büyük leğenle yoğururlardı. Ben şöyle azıcık yoğurayım. Az bir şey yapayım dedim. İster içine iç olarak peynir, ister patates koyarlardı.
Hamurumu yoğurdum. Böyle bezeler aldım. 3-4 tane. Şimdi bunları incecik baz, börek baz hamuru kadar açacağım. Hamurumuzu bu kadar açtık. Bunun bu tarafını biraz yağlayacağım. Bu şekil kapatacağım. Ben peynir hazırladım. Çocuklar peyniri daha çok sevdikleri için patates hazırlamadım. İster üçgen muska gibi kesilir, ister bu şekil. Böyle hepsini ben açayım. Ben hamurlarımı açtım, işledim, kestim. Şimdi de kızartacağım. Arkadaşlar benim videom böyle. Yapar yerseniz afiyet olsun. Kanalımı izlerken abone olmayı da unutmayın, rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.